Resurgence. Stay alive to keep your squad in the fight. Team leader, set a drop point for your squad, soldier.
Süper'in damage'i daha büyük ama bu çok daha seri atıyor. Aldınız mı görevi? Hemen yapayım.
Your squad mate secured intel on the next gas spread. Get it to the uplink station marked on your TAC
Mark the target.
7.
map for decryption while there's still time. Enemy UAV overhead. Good connection. Set a perimeter till the transfer's done.
Visual on the enemy.
Kim geldi?
Görevi yapıyorum.
Mekana geldim ben.
Yakup'ta.
Upload secure. Future gas spread coordinates are marked on your TAC map.
İçeride adam var.
Para oldu bence, gelin. Yukarı indi.
Loadout headed your way. Good kill. Marking the rest of that squad on your TAC map.
Ah, yanlış silah aldım be.
Get hunting.
Bu da bende.
Arkamdan geldi.
Kill confirmed. Located the rest of them.
Tamam.
Down, evet.
Hostile counter UAV overhead.
Supply boxes marked. Secure those locations. One supply box down.
Burada bir yerde. Aa, çatıda.
Çatıya iniyor galiba.
Çatıda. Aha.
Yo yo, bu tarafta.
Ya Stalker çektim yanlışlıkla ya.
Hostiles deployed a Mosquito. Hostile Guardian has been deployed.
One supply box remaining. Move and secure that daggum thing.
Kaçamadı.
Çatı temiz.
Yo yo, çatıya düşmedi, o aşağı düştü.
Loadout çekmeye gidiyorum.
Şu görevleri yapsaydık.
Tamam.
Son mu kaldı?
Yapalım.
Bu da ya.
Bizim orada biri var.
Got gas moving in.
Helikopter geldi.
All supply boxes secure.
Lan.
Contract complete.
Loadout'lu adam ya.
You're back on station. Go get after it.
Adam içeride. 4 numarada.
All right, safe zone.
Bu helikopter nasıl çalışıyor aga ya?
Al lan bir hikmeti.
Serkan abi. Aldın mı sen?
Öldüreni aldınız mı?
Ya şey alamadım ya. Ya yanlış silah aldım yanlışlıkla.
Tamam. Alırsan arkaya atacağım. Zaten bir el daha alsam yetecek, fullenecek. Sonra yaparım loadout.
Ne istiyorsun?
Silah sizde yok mu ya yedek? Süperi.
Kullanmıyorum.
Burak'ta da vardı. Burak'ta yok.
Aldım ben.
Confirmed, and we located the rest of them.
Burak şey Yakup abine versene.
Burada. Market önünde.
Friendly loadout drops on the way.
İçeri girdi biri.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac.
Yine var orada.
Get hunting.
Beyler çok şey olmayın, basmayın.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Alandan kopmayalım.
İşi var daha dışarıda. Yalnız bu helikopter çok canımı sıktı orada ya.
Evet, çok ses yapıyor.
Sol baktı beyler.
Burada adam içeride.
Yine var işte.
Ekip var yukarıda sepet tarafında.
Bence bir tık geri dönelim. Kalabalıklaşmaya başladı orası.
Mekana geldim ben geri.
Döndüm ben de.
Parayı attım buraya.
Mosquito is online.
Evet, çok fazla yok ama.
Bende çok var. Ne alayım?
Bende de var. Burada self var.
Burada bir sürü bir şeyler var. Alın bunları abi.
Attım parayı da.
Yetmedi bir şey. Aldınız mı o UAV'leri falan yerden?
Ben aldım.
Ben almadım.
Biri görüyor.
Tamam tamam. Bakıyor. Down o.
Gas is closing in.
Şurada. Altta. Onun altında.
Bakıyorum oraya.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Down gene.
Şunu alabilir misiniz?
Tamam, temiz şu an ora.
Bir tane daha var orada.
Bayağı down var orada ya.
Bakıyor bana.
Your squad made it to the safe zone.
Friendly precision airstrike inbound.
Oo. Maşallah. Allah versin. Arkadan atladı biri. Aa, öldü. Yok lan, ölüsü düşmüş adamın.
Arkamız.
Arka dedin.
Gemi
Bu taraf.
Gemi tarafı.
olmasın.
Ya ben şu sniper değiştireyim ya.
Only 25 left. Keep up the good work.
Kırık. Tam önün alt. Helikopterin solu. Tişörtsüz.
O da daha.
Asistimi bekle.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Camda.
Kırık. İniyor. Geminin orada var hala. Ben nasıl vuruyorsun hala beni?
Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
Geldim geldim dur.
Dönelim mi? Paraları değerlendirelim.
Dönelim. Mekana dönelim.
Bence dönelim.
Paranızı da kullanın.
Resurgence window is ending.
Parsel var.
Watch your six.
Arkam bakıyor. Nereden gördü o?
Attım parayı.
Binlik var. Atıyorum.
Şunu alın abi. Bir tane fazla. UAV basıyorum. Bir tane şurada var ya. Bir kişi, onu halledelim mi?
You're losing ground. Move it.
Tamam olur. Gidelim.
Bize sonradan sıkıntı çıkarmasın. Hemen alt katta zaten. Atladı arkada. Girdi içeri.
Korumaya kalacağım.
All squad members are in the safe zone.
Bilginiz olsun.
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal. Copy your mark. Orbital strike inbound.
Alt kata mı indi? Ne yaptı bu adam ya?
Hemen arkadan kaçtı o ya.
Üyeyi bastım. Ha gidiyor hala.
Aa, arkadan gitmiş o.
Gitmiyorum. Gitmiyorum. Döndüm.
Ana mekana dönelim bence.
Impact. No hit. Copy that. Phoenix 2-3 is on station. Strike inbound.
Görüyor bir lan. Nereden gördü acaba? O sağda ekip var.
Be advised, Resurgence is no longer active.
Bir tanesini çek.
Down o.
Enemy UAV overhead.
Friendly airstrike in the AO.
Lan hava saldırısı nereye düştü biliyor musun? İnanmayacaksın Burak. Tam önüme zıpladın, sana attım biliyor musun? Sınırın yok ya bloklamada.
Yapar. Yapar.
Bloklamada sınırı yok ya.
Şurada sıkıştı.
Tam adama atıyordum. Önüme zıpladı ya. Aşağıda var. E sen öldün.
Burada self var.
Lan Burak. Hava saldırısı da piç oldu.
<laughs> Önümüze çıkma yeter diyorsun ha. <laughs>
Gas is inbound.
Adamı düşürmüşüz ne güzel. Tam sallayacağım bir anda pıt dedi önüme atladı. Önümden zıpladı ya.
Some of your squad's outside the safe zone.
Arkamıza iniyor.
The enemy is no longer tracking you.
Bence geri dönelim ya. Alan o tarafta zaten. Parayı atıyorum sepete. Ben hava saldırısı falan atmıyorum abi.
Armor bas. Ha, tamam.
Atın siz, ben <laughs> atmayacağım.
Ya bence şey at da Burak yanında olmasın. <laughs>
Abi mümkün değil. Adam ışınlanıyor ya. Yeni mod getirdi oyuna.
Friendly mortar strike inbound.
Bir E'yi basıyorum.
İçeride ekip var hala ya. Sol tarafta.
O bina, senin binada mı? Önündekinde mi?
Sağ tarafımız temiz görünüyor.
Burada burada. Bir ya da iki kişi var içeride.
İkisi var. iki. En az iki.
Alt katta biri var galiba. Bir tane daha var.
Gas is moving.
Diğer uçta alt katta.
10 remaining. Keep pushing.
Yukarı çıktı.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Yalnız RAM 9 hala iş yapıyor ya.
Yapıyor yapıyor.
Vallahi rastgele aldım ama gayet iyi.
Beraber duralım, ayrılmayalım.
Sepet tarafına inenler var.
Hava saldırısı attım.
Benim üstümde.
Soldier incoming.
Dönüyorum size doğru. Helikopter tarafından.
Yakın. Alan onlarda.
Friendly precision airstrike inbound.
You got gas moving in.
Yapma be, burada, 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 kırık önümde.
Çatıda. Gördü beni.
Yukarıda yukarıda üstünüzde üstünüzde.
Nein, von wo?
Bravo.
Ya moto.
That's how it's done.
Nein, nein.
Oh, looks like you poked the bear. Let's get you back home.
Kaan da yazmış oyunda olan var mı diye ama.
Ne verdi gördünüz mü?
Ne verdi?
Verdi bir şeyler.
<laughs> Gören gördü, anlayan anladı.
Aa, Big Guns. Big Guns ne alakalı lan?
Maşallah maşallah.
Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık.
Size sağlık.
Eline sağlık.
3 oyun 4 win.